IŞİD Türkiye sınırına yaklaştı. Suriyelilerin ölümden kaçışı ise devam ediyor. İçlerinde on günlük bebek de var, yüz yaşında nine de. Son girenlerle birlikte Türkiye'deki mülteci sayısı bir buçuk milyon oldu.
on gündür Suriye'de toprağın içinden bu tarafa doğru geliyorlar.
Henüz on günlük, gözlerini savaşta açtı. Doğduğundan beri annesinin kucağında ölümden kaçıyor. Kum fırtınasına rağmen ailesiyle sınırı aşan bebek sağlık görevlileri tarafından karşılandı. Hemen çadırda tedavi altına alındı. IŞİD'in saldırılarından kaçan Suriyelilerin sınırdan geçişleri sürdü. Günlerce yol yürüdükten sonra Türkiye'ye, güvenli topraklara gelenler gözyaşlarını tutamadı. Azat bir buçuk yaşında, yedi gündür yollarda, on kilometrelik yolu ayakları çıplak kat etti. Suriyeli Osman Berkel'in köyüne IŞİD gece saldırdı. Berkel o anları unutamıyor.
Şev nîvî şevê saet donzdeh.
Gece yarısı saat on ikide bize kurşunlar, bombalar, toplar geldi. Biz köylerimizi terk ettik. Ölenler kokmasın diye üzerlerini çamurla örtüyoruz. Hayvanlarımız ölüyor. Kokudan duramıyoruz. Kadınlarımız toz ve toprakta doğum yapıyor.
kırk yedi yaşındaki Berkel Suriye'de ticaretle uğraşıyordu. İşini, evini bırakıp Türkiye'ye kaçtı.
Bu üzerimdeki elbiselerden başka bir şey kalmadı. Geldiler, kurşunlarla öldürdüler. Cenazelerimizi yerden kaldıracak kimse kalmadı. Kim onlara ulaşmak istese boğazını keserek öldürüyorlar.
IŞİD sınıra yaklaştı. Kobani'den yükselen dumanlar Türkiye tarafından görüldü. Silah sesleri duyuldu. H D P'li bir grup IŞİD'i protesto etmek için otobüslerle sınıra geldi. Nöbet tutmaya başladı.
Bomba geldi, bitti, ev bitti, şey bitti. Bizim iki tane araba var, araba da gitti.
Suriyelilerin bazıları akrabalarının yanına yerleşti. Gidecek yeri olmayanlar çevredeki okullarda kalıyor. Yer bulamayanlara ise Şanlıurfalılar sahip çıktı.
Geldiler, yeri yok, yurdu yok. E, bu da benim arkadaşım. Şimdi yirmi beş kişi burada yaşıyor. Elimizden ne gelirse onu yardım ediyoruz.
Savaş vardı. Amcamın oğulları, kuzenlerim öldü. Biz de iki aile on beş kişi buraya geldik. Suruçlular bize evlerini açtı. Komşular her gün sıcak yemek getiriyorlar.
Kimi bir evin tek odasında, kimi ise ambarda kalıyor. yüz yaşındaki Zeynep Nine onlardan biri.
Hep düşüyordum. Gelinim beni elimden tuttu. Buraya nasıl geldiğimi bir ben bir de Allah bilir. Bu eve gelene kadar belki yirmi kere düştüm. Yerden kaldırdılar beni.
İhtiyaçları Kızılay, AFAD ve Yardım Dernekleri tarafından karşılanıyor. Deniz Feneri de sığınmacıların yardımına koştu.
Toplam üç aile bunlar, akrabalar genelde.
Önce hane sayısı kaydedildi. Sonra bu sayıya göre yiyecek ve battaniye yardımı yapıldı.
Özellikle gece e, bir sekiz yüze yakın biz bir battaniye dağıttık. Şu an bugün gene bir üç yüz battaniye dağıttık.
Can havliyle çoluk çocuk yaşlı insanlar ortalığa atıldığında biz onların önüne duvar öremeyiz. Onları reddedemeyiz. Bu bir insanlık meselesidir.
Son gelenlerle birlikte Türkiye'deki mülteci sayısı bir buçuk milyona ulaştı. Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan sınır kapılarının neden açıldığını anlattı.
Biz mazluma kimliğini sormuyoruz. Gelen her kim olursa olsun etnik kökenine, dinine, mezhebine bakmadan kim mazlumsa ona sahip çıkmaya çalışıyoruz.
İçişleri Bakanı Efkan Ala da sınır güvenliğiyle ilgili sorulara cevap verdi. Her türlü önlemin alındığını söyledi.
Herhangi bir sorun yaşanmadan bu kadar insanı Türkiye'ye aldık ve şu anda da onlara birinci günden itibaren sıcak yemek verebilme imkanını da sunduk. Bu çok Türkiye için gurur verici bir durumdur. İçeride de her türlü güvenlik tedbirini alıyoruz.